Dün video çekerken videonun başını silmişim yanlışlıkla. O yüzden şimdi tekrar çekiyorum. Arkadaşlar e, bu kesirleri anlatırken ben şuradan örnek veriyorum. Annemize dedik ki akşam, anne akşam bize makarna pişir. Makarna canımız çek dedik. Sonra bu makarnalar beş yüz gram oluyor arkadaşlar. beş yüz gramlık makarnayı evde beş kişiysek herkesin tabağına paylaşacağız değil mi arkadaşlar? Şimdi ne oluyor bu paylaşım sırasında? Babamıza fazla koyuyorlar değil mi? He, annem hemen geliyor makarnayı fazla koyuyor babama. Ama biz beş kişiydik ve aslında herkese eşit miktarda paylaşacak kadar makarnamız vardı. Bir kaşık fazla babama koyduğunda hemen diyoruz ki anne babama fazla makarna koydun, onu bize geri ver diyoruz değil mi arkadaşlar? Ne yaptı bu sefer? Hepimize beş yüz gramdı. Hepimize makarna poşetinden yüz gram makarnayı koydu mu? Pardon, tencereden yüz gram makarnayı tabaklarımıza koydu. Şu an bir paket makarnayı hepimiz eşit mi yiyoruz? İşte kesirler konusu bu eşitlikten meydana gelmiş arkadaşlar. Yani bir bütünün, bir bütün kim? Makarna poşeti değil mi? Böyle marketten aldığımız makarna yazan o beş yüz gramlık poşeti pişirdikten sonra hepimizin tabağına eşit miktarda koyması aslında bizim kesirlerimizin başlangıç şekli. Ne yapıyor bize? Eşit bölmeyi gösteriyor. Kesirler de benim parçalarım hep eşit büyüklüklere bölünmüştür arkadaşlar. Bir bütünün parçalarını oluşturur ve bir bütünün eşit parçaları, mesela ben bunu bir bütün olarak düşünseydim eğer, makarnamın paketini şöyle düşünseydim. İşte bu herkesin tabağına yüz gram koyup benim payıma beşte birlik olan kesir düşecekti. Bu makarnanın bütününü gösteren bölüm sayısı, üstteki de benim payıma düşen sayıydı arkadaşlar.
Şimdi gelelim kesrimizin asıl anlamına. Arkadaşlar bir bütünden bahsetmiştik değil mi? Bir bütün var. Yani bir yaptığımız pastanın tamamı burada var. Ben bu pastayı parçalara ayırdığımda, mesela ben bu gördüğünüz parça, pastayı eşit olarak dörde bölüyorum. Arkadaşlar eşit olarak dörde bölmek zorundayım. Çünkü kesirler eşit bölmekten geçiyor. Eşit olarak böldüğümde benim payıma düşen bu bir parçayı kesir olarak gösterdiğim ifadedir. Arkadaşlar kesir tam bir net bir değer değildir. Tam bir büyüklüğü vermez. Evet verebilir ama denk olanlarını da verebilir. Şimdi bakıyorum, birazdan denkliğin ne demek olduğunu daha da iyi anlayacağız. Şimdi ben bir parçayı aldım değil mi? Benim payıma düşen adı üstünde. Payıma düşen paydır arkadaşlar. Tamamına payda derim. Yani bir bütünün tamamı paydadır. Bir bütün kaça bölündüyse, kaça bölündü? Paydaya yazılır. Payda ben ne kadar yedim?
Hepimizin yediği farklıdır değil mi arkadaşlar? Birimiz bir dilim yesin. bir bölü kaç parçaya bölmüştük? bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölmüştük. Arkadaşlar ben bu dörde bölünmüş pastadan sadece en az en az bir dilim mi yiyebilir miyim? Bir dilim mi yiyebilirim? Evet, en az bir dilim yiyebilirim. Çünkü bu pasta daha küçüğe bölünmemiş. En az bir dilim yiyebilirim. Birden küçük dilim yiyemem burada. O zaman arkadaşlar bu bir kesrin en küçük parçasına birim kesir denir. Neymiş? Bir kesrin en düşük parçasına birim kesir denir. Konuşurken yanlış yazdım. Ee, sonra devam ediyorum. Başka biri iki dilim yer. Ne yaptı? Onun payına kaç dilim düşmüş? Yukarıya yazdığım pay iki dilim düşmüş. Pastanın büyüklüğü kaç dilimdi? dört dilimdi. Yani arkadaşlar bu pastada dört dilimden iki dilim yemiş. Ben ne kadar yemiştim? dört dilimde bir dilim yemiştim. Böyle okumak istiyorsanız dörtte bir, dörtte iki, dörtte üç diyebilirsiniz. Ya da direkt kesir çizgisinin anlamı, kesir çizgisinin anlamı, şu gördüğümüz kesir çizgisinin anlamı böl demektir arkadaşlar. Kimi kime bölüyorum? bir bölü dört. Değil mi? Direkt böyle de okuyabilirsiniz. Böl, böl kelimesiyle kullanacaksanız sıradan gidiyorsunuz. bir bölü dört. Çünkü bunun anlamı normal bildiğimiz bölme işlemidir arkadaşlar. O yüzden sırayla okumam lazım. Ya da normal kesir olarak okursam dörtte bir. dört tane de iki tanesi. Yani dört parçada iki parçası diye okuyabilirim. dörtte iki olaraktan. Evet, şimdi devam ediyorum. Birim kesir bahsetmişken birim kesir adı üstünde ne diyor arkadaşlar? Ben birim. Ben birden başkası olamam diyor. Yani birim kesir sadece kaçmış? Birmiş. Paydasında sadece bir varmış. Bir tane yermiş. O zaman birim kesir hep kimi isteyecek? Ben birim. Benim paydamda bir var diyecek değil mi? Pardon, yanlış dedim. Benim payımda payımda bir var. Payımda birden başkası olamaz diyecek birim kesir. Devam ediyorum. Basit kesir var. Arkadaşlar basit kesirin anlamına gelirsem.
Basit kesir ne demek? Basit kesir payı küçük olacak. Payı paydadan küçük olanlar. Yani dörtte iki neymiş? Basit kesirmiş. sekizde üç basit kesir. on birde yedi basit kesir. Bir de nasıl bir kesrimiz var? Bileşik kesrimiz var. Bileşik kesir basit kesirin tam tersi. Bu sefer kim büyük? Paydası payından büyük olanlar. Yani yedi bölü dört, yani iki bölü bir, yani üç bölü iki, yani yüz iki bölü seksen bir. Kim büyük arkadaşlar? Payı paydasından daha büyük. Bir de ne var? Tam sayılı kesirler var. Arkadaşlar tam sayılı kesirler birleşik kesirlerin farklı yazılmış halidir. Yani bunlar birbirlerine dönüşebiliyorlar. Evet, birleşik kesir ne demek? İlk önce onun tam bir anlamından bahsedelim. Birleşik kesirde tek, pardon, birleşik kesirde tek bir tane bütün yok arkadaşlar. Birden fazla bütün var. O yüzden diyoruz ki basit kesir ve birim kesir sadece bir bütünde aranırlar. Yani ben basit kesiri ve birim kesiri sadece bu bütünün içinde ararım. Ama ben tam sayılı kesir ve bileşik kesir için iki tane bütün almak zorundayım. İki tane aynı büyüklükte bütün almak zorundayım arkadaşlar. Aynı büyüklükte almazsam onlar olmazlar. Tam sayılı kesir ve bileşik kesirlerde en az iki tane bütün aynı büyüklükte bütün olması lazım. Bütünümün kastı biliyorsunuz iki tane farklı pasta gibi düşünün. Ya da üç tane farklı pizzaymış gibi, aynı büyüklükte pizzaymış gibi düşünün. Büyüklüklerimin, bütünlerimin büyüklüklerinin aynı olması lazım. Arkadaşlar devam edelim. Hemen tam sayılı kesiri hemen buna böleyim. Şurası bir tam. Ne oldu arkadaşlar? bir tam üçte iki oldu. Tam kesir çizgisinin yanında bulunan bir bana neyi verdi? Tam sayılı kesrimizi oluşturdum. Arkadaşlar şimdi tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürme, bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürme diye bizim bir dersimiz vardı. Bakıyorum hemen. Hemen dönüşüm işleyelim. Önce bileşik kesri, önce bileşik kesri Tam sayılıya dönüştürelim. Ne yapalım? Bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürelim. Arkadaşlar bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürürken hangi işlemi yapacağım? Tabii ki bölme işlemi yapacağım. Hemen bir tane yazıyorum. on dokuz bölü dört kesrini tam sayılı kesre dönüştürürken bakın aslında ne yapmanız gerektiğini size söylüyorlar. Ne mi diyor? Okuyorum hemen. on dokuz bölü dört neymiş? on dokuz bölü dört. Okurken ne diyor sana? on dokuzu dörde böl. E, bölüyorum. on dokuzu dörde böldüm. dört kere üç. Pardon. dört kere dört on altı. Çıkarttım üç. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar neyi nereye yazdığınızı bilmek önemli. Bu kimdi? Nereden yazdık bunu? Paydadan. Payda değişmedi. Bu kim? Nereden geliyor? Paydan geliyor. Pay değişmedi. Bu kim o zaman? İçinde tam bulunan tam kısım. Hemen yazalım. dört tam dörtte üç. Şansımıza payda ve tam kısım aynı çıktı. Değiştirelim. yirmi beş bölü üç. Ne yapacağım? Ne diyor bana soru? yirmi beş bölü üç. Ne diyor? yirmi beşi üçe böl. Hemen bölelim. yirmi beşi bölüyorum üçe. Kaç defa var? sekiz kere var. sekiz kere üç yirmi dört. Çıkarttım bir. Şimdi daha güzel oldu. Bakın payda değişmeyecek. Paydam yine kaç? üç. Bölümümüz kim? Tam kısım. Kalanımız kim? Payımız. Yani kesir olarak yazarsak sekiz tam üçte bir kesrini bulduk. Şimdi diğer şuna A dersek diğer bir kısım B kısmımız tam sayılı kesri kime çevirmek? Bileşik kesre. Arkadaşlar bu hemen şu bir üstteki sorumuzu alalım. Ezberleyin ne yapmanız gerektiğini. Tam kısımla payda çarpılır.
Arkadaşlar tam kısmına paydayı çarptığımda her bir bütünde kaç tane pasta olduğunu buluruz. Ne yapıyorum o zaman? Çarptım. sekiz kere üç yirmi dört tane küçük dilim varmış. Artı bir tane de dilim varmış. yirmi dört artı birden yirmi beş bölü üç. Bakın demin de bulmuştuk zaten. Sonra iki tam üçte bire bakalım. Ben bunu çizmek istiyorum arkadaşlar. iki tam mı demiş? iki tane tam sayılı kesir alıyorum. iki tane tam aldım mı? Evet, iki tane tam aldım. Bitti. Kesiri neye çizeceğim? Demiyoruz. Kesiri neye çizeceğim? Üçüncüye çizeceğim arkadaşlar. Bunun zaten iki tamı var. Ben bunu nerede aramam lazım? Üçüncüde aramam lazım. Kaça böleceğim? Üçe böleceğim. Kaç dilim alacağım? Bir dilim alacağım. bire taraladım. E, tamam. Evet, iki tam. Üçte bir bu. Ama ben bunu bileşik kesir nasıl çevirmem lazım? Bileşik kesire çevirmek için diğerlerini de eşit olarak üçe bölmem lazım. Böldüm mü? Sayın bakalım kaç tane dilim oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi dilim bölü bütün bütünler kaça bölündü? üç. Şu, şu hataya düşenler oluyor arkadaşlarınızdan. Bütün kaça bölünmüş diyorum, dokuz diyorlar. Yanlış. Bütünün kaça bölündüğünü bize kim söyler? Bir bütün belirler. E bizim bu bir bütünümüz, diğer bütünümüz, diğer bütünümüz. Bizim şu an burada üç tane bütünümüz var. Bütünlerim üç parçaya bölünmüş. Tamam mı arkadaşlar? üç parçaya bölünmüş, yedi dilim alınmış. Ya da işlemsel yöntem üç kere iki altı, altı artı bir yedi. yedi bölü üçtür arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoda kesir,